Kocaeli'de bir teknoloji firması Yeşil Buhar adını verdiği projeyle sanayide devrim niteliğinde bir yeniliğe imza attı. Araziye kurulan devasa aynalar güneş enerjisini termal enerjiye çevirerek depoluyor. Sistem gıda, kimya, otomotiv gibi pek çok sektörde üretim maliyetini düşürecek, karbon salımını en aza indirecek.
Güneş ışınları termal enerjiye çevriliyor. Endüstriyel tesislerin fosil yakıt bağımlılığını azaltıyor. Kocaeli'deki Bilişim Vadisi'nde faaliyet gösteren bir teknoloji firmasının buluşu. Adı Yeşil Buhar. Güneşten gelen ısıl enerji kulede toplanıyor. Kimya, tekstil, gıda, medikal gibi sektörlerde kurutma, ısıtma, yıkama ve işlemede kullanılabiliyor.
Bu buharı da yeşil buhar olarak nitelendirmemizin aslında asıl sebebi üretiminde hiçbir fosil yakıt kullanmamamız ve karbon salımını sıfıra indirmememiz. Bu sayede de yeşil buharı kullanan işletmeler sınırda karbon vergisine tabi olmayacaklar ve emisyonlarını düşürecekler.
Proje, TÜBİTAK Ar-Ge desteği ve Bilişim Vadisi Kuluçka Destek Programı'ndan yararlandı.
Bilişim Vadisi kampüsünde oluşturulan bu ayna tarlasında güneşin doğuşu ile batışı arasındaki hareketleri özel bir sistemle izleniyor ve enerjisi hasat edilip sonrasında yüksek bir kulenin zirvesinde odaklanıp yeşil buhar elde ediliyor.
Geliştirilen sistem sayesinde hem maliyet azaltılacak hem de karbon emisyonu düşürülecek. Böylece küresel ısınmaya olumsuz etki de en aza indirilecek.
Hedefimiz yenilenebilir enerji kaynağı olan güneşi kullanarak sürdürülebilirliği maksimum seviyede tutmak. Bu sayede de gıda, tekstil, kimya, otomotiv gibi bizim ana ihracat kalemlerimiz olan sektörlere net zero hedef alan bir üretim yöntemi sunmak.
Yeşil Buhar'ın patent işlemleri ve endüstriyel tesislerle anlaşma çalışmaları sürüyor.